OyunMerkezinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games videosunda daha beraberiz. Yanımda kimse yok. Bu arada benim arkadaşım Boran var. Bana intro falan yapacak. Henüz intro yapmadı. Onun kanalında da aşağıdaki linkten abone olabilirsiniz. Linki koymaya üşenmezsem abone olabilirsiniz. Kanalın adı Games Place. Bu arada linki koymayı unutursam oradan da bulursunuz. Veya linki bulamazsam da adını yazarım. Oyunun başlamasına ne kadar var? 30 saniye var. Hemen başlayacak. Evet, 30 saniye gördüğünüz gibi. Evet, oyun başlıyor arkadaşlar. Normalde bu video o da konuk olacak ama gelemedi. Artık ayakkabı alabilirlik. Kaç? İki tane AFK var ya da AFK challenge yapıyorlar, bilmiyorum. Ne bildirim geldiğine bakmayacağım arkadaşlar. Ne kadar dakika? 7 dakika kalmış. Minecraft Pocket Edition'da Survival Games oynuyoruz. Hunger Games oynuyoruz. Tekim. Yanımda kimse yok. Kerem bazen konuk gelebilir. Boran arkadaşımız konuk gelebilir. Bu cumartesi büyük ihtimalle intro, kapak fotoğrafı kanalın ve arka plan fotoğrafı hazır olur. Videolarıma çekim yapmayı öğrettim bana. Bir sürü şey öğrettik. Onun kanalında Games Place 16 abone civarı abonesi var. Ona da abone olmayı unutmayın. Bana abone değilseniz 4 abonem var büyük ihtimalle. Tamamdır. Bunu kestik. Sen de gel abi. Bu zaten hiç armoru yok. Arkasına diamond kılıç saklamış. Tamamdır. Öldürdük. Hemen şu elmayı yiyelim.
Bu arada arkadaşlar video çekme programı soracak olursanız Mobizen ya da programını kullanıyoruz. Zaten sağ alt köşede Recorded by Mobizen yazıyor. Arkada müzik var, o yüzden pek sıkmayın. Yani ben duymuyorum müziği ama YouTube'un kendisinden müziği ekleyebiliyorum. Upload bölümünde sol üst köşeden siz de istediğiniz müziği seçip ekleyebilirsiniz. Kesinlikle telif olmayan müziklerde zaten YouTube'un kendi müzikleri oluyor bunlar. Acil yemek lazım ya. Chest açamadık galiba. 5 dakika var. Deathmatch'im başlamış. Ses fullmüş. Size bayağı bir ses geliyor büyük ihtimalle. Videolarımı izliyorum, öyle oluyor. Bana o kadar çok ses gelmiyor. Hatta çok az bir ses geliyor, o yüzden biliyorum. Size çok fazla ses geliyormuş. Buralara bir chest koymaları lazım ya. Hiç sandık yok. Evet, ortaya geldik. Ortada bir şahıs var ve canımız çok az. Abi inşallah yemek çıkar bu adamdan. Hadi abi gel buraya. Abi gördü. Abi adam hacker. Evet, başarısız oyunlar. Hunger Games başarısızlıklarına yeni bölüm geldi. Evet, Hunger Games başarısızlıklarının ikinci bölümü oldu arkadaşlar. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu düzenli olarak izlemek istiyorsanız abone olmayı, video başkasının da izlemesini istiyorsanız paylaşmayı ve beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.